Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte tavada kek yapıyoruz. Hem pratik hem çok lezzetli ve az malzemeli bir kek yapacağız bugün. Bir elmamız var, bir yumurta, kabartma tozu, vanilya, yarım çay bardağı tereyağı, bir su bardağı un, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı şeker, bir çay kaşığı tarçın ve tavamıza sürmek için tereyağı. Malzemelerimiz bu kadar. Hadi başlayalım. Tavamızın biraz ısıttım. Tereyağını kolay sürebilmek için. Tereyağımızı tavamızın her tarafına sürüyoruz. Ve 2 tatlı kaşığı şeker serpiyoruz tavamızın altına. Ve sonra elmamızı soyuyoruz. Elmamızı soyduktan sonra ince ince yuvarlak bir şekilde dilimliyoruz. Ve elmalarımızın ortalarını kapak yardımıyla deliyoruz. Bu şekilde. Ve elmalarımızı tavamıza yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Ve sonra hamurumuzu yapıyoruz. Yumurtamızı, şekerimizi çırpalım.
Bir üzerine sütümüzü, daha önceden ısıtıp soğuttuğum tereyağımızı, tüm malzemelerimizi ekleyip karıştıralım. Vanilyamız ve kabartma tozunu da ekleyelim. Karıştıralım. Evet, kekimizin harcı da hazır. Ve kekimizin harcını tavamıza dökelim. Ocağımızın büyük gözünde kısık ateşte 15 dakika kadar pişecek. Ve ağzını kapatalım. 10 dakika oldu ve kekimiz diğer tarafı pişti. Ve hamur ele yapışmayacak bir şekilde olacak. Yapışmıyor şu an. Diğer tarafın piştiği de kenarlarından belli oluyor. Ve şimdi bunu ters çevireceğiz ve bir 5 dakikada bu yüzü kızaracak kadar pişireceğiz. Evet, kekimizi çevirdik. Diğer tarafı bu şekilde. Şekerler karamelize olmuş. Çok güzel pişmiş. Şimdi bir 5 dakika kadar da bu yüzü pişecek. Ve kekimiz hazır. Son hali bu şekilde. Biraz süsleyelim. Kekimizi keselim. İçi de harika olmuş. Kekimizin içi de harika pişmiş gördüğünüz gibi. Şimdi tadına bakalım. Şeker karamelize olmuş elma ile birlikte çok güzel bir tadı var. Mutlaka denemelisiniz. Çok pratik. Çay olana kadar kekiniz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.